Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Trakya bölgesinde uçak restoran adı altında hizmet veren Tekirdağ bölgesinin girişinde bulunan uçak restoranın tanıtımını yapacağım. Merak eden arkadaşlarımız var, merak edenler var. Böyle bir talep geldi. Bizim de yolumuz buraya düştü ve buradan geçerken bu uçak restoranın sizlere kısaca bir tanıtımını yapıp merak edenlerin meraklarını da bu şekilde gidermeye çalışacağım arkadaşlar. Eski tip bir traktör, şöyle eski zaman bir bisiklet, şöyle yayık ayran şeklinde bir tarihsel bir görsel sunum yapılmış burada. Evet arkadaşlar, bu uçağı buraya kim getirdi, nasıl getirdi, nereden getirdi? Bu uçak havada uçarken yakıtı bitti de burada mı kaldı gibi sorular insanın aklına gelmiyor da değil. İşte gerçekten birebir uçak ölçüsü, uçak yapısı. Gerçek bir uçağı adamlar restorana çevirmişler. Ve bizler de sizler için şimdi bu uçak restoranın tanıtımını, kısa bir videosunu yapıp sizlere, yani merak edenlere bu videoyla az çok tanıtmış olalım istiyoruz. Burası gerçekten muhteşem. Şimdi sizlere uçağın tanıtımını yapacağım. Ve buradan uçağımıza doğru yol almaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi sizleri merak ettiğiniz bu uçağı sizler için videoya alacağım. Ve sizlerin de merak ettiği bu uçak hakkında her türlü soruları ve cevapları bu videoda bulabileceksiniz. Şöyle uçağın kapısına çıktım ve sizlere buradan bir görüntü sunayım. Otoparkı, çocuk oyun alanları, dinlenme alanları gibi geniş alanlara sahip arkadaşlar. Ve şimdi sizlere gerçek bir uçağın gerçek görüntülerini, uçak restoran olarak görüntülerini paylaşacağım. Bu şekilde geliyoruz ve giriyoruz. İlk giriş alanımız bu şekilde uçağımızın.
Sağ taraftan açılan kapısı ve bu da sol taraftan açılan kapısı. Sol kapı, içeri girdik. Bu şekilde kokpit. Uçak restorana özel gününüz, özel davetiyeniz gibi durumlar, rezervasyon durumlarınız söz konusu olacaksa arkadaşlar, uçak restorana bu şekilde geleceksiniz ve bu şekilde bir ortamla karşılaşacaksınız ve bu şekilde rezervasyon yaptırdığınız takdirde gelip burada yiyip tekrar kendi yolunuza devam edebileceksiniz. Gördüğünüz gibi tekrar kokpit kısmına geldik ve görmüş olduğunuz gibi burası da Kaptan Köşkü kokpit. Bu şekilde gerçek bir uçak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de hizmet veren restoranın açık olan kısmını sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde buraya geldiniz ve bu şekilde Yurdanurlar Köfte ve Kahvaltılık Salonu gayet geniş, gayet ferah, gayet havadar bir yer. Burada gelip mola verirseniz, yemeğinizi yiyecekseniz gerçekten leziz yemekleri var. Biz tadına baktık, çok memnun kaldık. Lezzet anlamında gerçekten insanın damak zevkine hitap eden bir restoran ve sizlere şu anda da hizmet veren açık olan kısmını çekiyorum. Bu şekilde eğer buraya gelirseniz buradan midenizi de kendinizi de mutlu ederek ayrılacağınızdan hiç şüpheniz olmasın arkadaşlar. Ve sizlere çocuk bölümünü de çekeyim arkadaşlar. Çocuk oyun parkı da mevcut bu alanda. Şöyle gördüğünüz gibi çoluklu çocuklu aileler için de burası gerçekten rahat bir dinlence alanı.
Yolculuktan yorulduysanız, mola verme ihtiyacınız varsa buraya gelerek gerçekten burada hem doğayla, hem oyun parkıyla, hem araç park alanıyla, hem uçak restoranıyla, hem normal restoranıyla gerçekten dört dörtlük hizmet alabileceğiniz bir yer burası arkadaşlar. Buraya gelip uçağı ziyaret edebilirsiniz arkadaşlar. Bununla herhangi bir engel yok. Fotoğraflar çekilebilir, videosunu çekebilirsiniz bu uçağın.